Arkadaşlar merhaba. Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, ben sukulentlerimin üstünü açtım. Arkadaşlar bir şöyle bakmak istedim. Şuna bakın, hiçbir şey yok şu an. Şöyle ne durumdalar diye bir bakayım dedim. Böyle bazıları tabii ki don etkisinden salmış kendini. Bak mesela şu çok iyi durumda, hiçbir şey yok. Şunun bir şeyi yok. Şunlar düzelmiş. Şu orpetim yapraklarında, gövdesinde umarım bir sıkıntı yoktur. Süper Bowl'um iyi. Şu kız biraz daha böyle gevşek duruyor. Şu az etkilenmiş. Şu verigatalı kubik frostumun gövdesiydi. Bakın bu yumuşamış arkadaşlar. Şöyle göstereyim, gitmiş. Şu iyi durumda. Baby fingerlarım şu anlık iyi. Şu biraz daha iyi ama şu gitmiş. Bakın arkadaşlar. Bakın kendini salmış böyle. Böyle sulanmış. Çok kötü bir durumda şu an. Tamamı gövdesi de böyle yumuşak. Şöyle yumuşamış arkadaşlar. Şu kızım da iyi gibi arkadaşlar ama şu kızımdan çok emin değilim. Biraz biraz gevşiyor. Şu Clara'm, en sevdiğim kızım Clara'm. O da bilmiyorum, gövdesi sağlamsa yerine gelir. Şu fantomum gayet iyi. Şunlar iyi arkadaşlar. Şu gitmiş. Orion'um iyi. Şu iyi. Şurada Purple Delight'ım vardı. Bakın gitmiş. Ondan sonra şurası Buket abla, şurası Buket ablacığımı şöyle dışarıya çıkardım. Tabii ki biraz içeride açılmalar oldu ama bu kadarına da şükür, hepsini kaybedebilirdik. Şöyle şu viyol, şu viyol, şurası, şurası. Kendisi bir posta gönderdim, Almanya'ya götürdü. Ama bir postası kaldı. Bakın şu kızlarım da şunlar etkilenmiş. Görüyor musunuz? Donmuş. Bunlar Koreli türlerdi biliyorsunuz. Şu iyi durumda. Viktorlarım donmuş arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz? Donmuş. Yani resmen suyu çıkmış. Donmuşlar. Şöyle göstereceğim. Viktorlar. Yeniden dikeceğiz inşallah. Şu kız gitmiş. Şu böyle ortası virgatalı gibi olmuştu. Bunu çok güzeldi. Bu gitmiş. Şunlar iyi durumda. Şu iyi durumda. Şu an açtım. Ölenler var. Düzelenler var arkadaşlar. Bakın Japon balığı çiçeğim tamamen gitmiş. Şöyle göstereceğim.
Bugün paket yapacağım arkadaşlar. Kargosu olanlara göndereceğim. Bazılarınızın ödemesi yapıldı. Onları göndereceğim. Buz çiçeği bile ne olmuş arkadaşlar, bakar mısınız? Burada şu iyi durumda. Trompet iyi. Bakın şu gitmiş arkadaşlar tamamen. Şu gitmiş. Şu gitmiş. Mesela şu gitmiş. Putgim gitmiş tamamen. Özel türdü. Şöyle şu kızımdan gitmiş. Efendim.
Mert uyandı diyorum.
Tamam, geliyorum. Şu da gitmiş arkadaşlar. Noble Red'ti bu. Bakın tamamen gitmiş bu da. Noble Red bebeği falan vardı dibinde. Şu sağlam gibi duruyor şu anlık. Şu iyi gibi. Şunu da dikmiştim, iyi gibi. Açılanlar var güzel, ama açılmayanlar gidiyor. Şu kız hiç korumasızdı. Bunda hiçbir şey yok. Gerçekten bu çok dayanıklı çıktı Vera Higgins'im. Hiçbir şekilde korumaya almamıştım bunu. Şuradaki ayniumlarım tamamen gitmiş arkadaşlar. Trikolor olanlar çok güzeldi. Bunlar tamamen gitmiş. Şu piyaçım özel türdü biliyorsunuz. Bu saksıma hiçbir şey olmamış. Ve şöyle göstereceğim, klavatumlar çok hassas. Tam bir anaçtı. Burayı da sökeceğim artık. Vakit bulunca biraz daha havalar düzelsin, o zaman göndereceğim. Buz çiçeği satışım da vardı. Kendime yeniden buz çiçeklerimden dikeceğim. Çok güzel olmuştu ama yeniden dikeceğim. Biraz da içeriden çekim alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <laughs> bir oraya taşıyorum sukulentleri, bir buraya taşıyorum falan. Masanın üstünde de oldu. Dediğim gibi hani kargo yapacağım. Kargolarımı yapmadan önce şöyle Nihal Hanım'ınkileri de göstereyim de. Şöyle Nihal Hanım'ınkileri paketleyeceğim ilk önce arkadaşlar. Şöyle Nilgün ablamın var. Nilgün abla sana hani ekleme yapacağım daha. Kusura bakma, o da uzun zamandır bekliyor kendisi. Sakın böyle hani açılmış deme ablacığım. Bunlar biliyorsun ilkbahara dolu dolu olacaklar. Yani zirai de ondan kurtardığıma şükrediyorum. Bütün türlerinizi hani içeriye aldım. Kendi türlerimi feda ettim sizin türler uğruna. <laughs> Şöyle bunlar tabii hafif boy uzatması oldu ama şu aralardan hepsinin ilkbaharda yavru patlatacak ve dolu dolu saksılarınız olacak. Bilginiz olsun. Burası Aysun Hanım. Aysun Hanım da çok bekledi. Arkadaşlar Aysun Hanımcığım da kusura bakmasın.
Çok yoğun kargolarım olduğu için hani ona anca sıra gelmişti. Ama onun türleri de bakın hepsi hazır. Şöyle şunun biraz yaprak kurutması var. Şunlardan vardı arkadaşlar. Bakın bunlar da topçuk topçuktu. Bunlar da hafif boy uzaması ve yeşillenme oldu. Böyle kıpkırmızı olan jeli arkadaşlar. Bu kırmızı jeli. Şöyle Aysun ablam istemişti. Şöyle göstereceğim. Çok güzel. Bunlar anaç hale gelmişler artık. Buralardan da yavrular patlatıyorlar. Daha elimde var ama onlar çok boy uzatmış. İsteyen olursa gönderirim. İstemeyen olursa <laughs> ne yapacağım onları? Boylarını keseceğim. İlkbaharda her yerinden pıtır pıtır yavrulayacak. Şu Quick Rose bundan elimde var arkadaşlar. İsteyenlere gönderebilirim. Şöyle şu türler kalmadı zannedersem artık. Kalanları da kendime ekeceğim. <laughs> Şöyle burası Behiza Hanım'ın şöyle opalinası vardı, iki başlı. Şöyle lipstik vardı arkadaşlar. Bunları 75 TL'ye düşürdüm biliyorsunuz, kocaman. 8'lik saksıda 75 TL'ydi. Son adetler kaldı zaten. Şöyle perlevonları vardı. Kırmızı kırmızı olan. Şöyle şu türden istemişti. Ondan sonra şu türleri koydum. Şöyle aranjmanlar istedi. Şu kızdan istedi. Bunun da kocaman kocaman papatya gibi arkadaşlar pembe çiçekleri oluyor. Şu Lidl Gam'dan istedi. Bu Lidl Gam ithal türlerden. Şunlardan istedi Behizacığım da. Şu tür içeride Şengül Hanım'ındı galiba. Ona götüreceğim. Arkadaşlar şurası çok dağınık, kusura bakmayın. Burayı da Hatice ablama ayırdık. Kendisi seçim yaptı Hatice ablam. Şöyle bu tırnaklı, mor tırnaklıdan aldı arkadaşlar. Bu çok güzel bir tür. Şu küçük türün bir tanesini de kendime ayıracağım. Şunu saksıma dikeceğim. Şöyle arkadaşlar ben kargolamalarımı <laughs> yapmaya başladım. Şunları çekecektim, unuttum. Özden Hanım'ın bitkileriydi arkadaşlar. Bir tane powder puff'u vardı. Bir tane perlesi vardı. Onları paketlemiştim. Şurada bir tane gübresi vardı. Bir tane de şu güzel aynium kızı vardı. Çok güzel bir tür arkadaşlar. Paketlemelerimi şöyle yapıyorum arkadaşlar. Gayet de güzel ve sağlıklı gidiyor. Hiçbir sorun problemsiz. Şöyle üstlerine de böyle pufidikler koyuyorum. Bakın powder puff'u burada. Pufidikler koyuyorum. Zararsız ziyansız gitmesini sağlıyorum arkadaşlar. Özden Hanım perlevon istemişti. Büyük 100 TL'lik bitkilerden powder puff istemişti. 100 TL'lik bitkilerden şu ayniumum 200 TL'ydi. Bundan istemişti. Bunu ekledim. Bir de gübre istedi arkadaşlar. Gübre dediğim gibi 50 TL'ydi. Birkaç adet daha var elimde. İsteyenler olursa Ekletebilirler sepetlerine. Sepeti olmayanlar da alışveriş yapabilirler. Hem salon bitkileri hem de sukulentler, dış mekan bitkileriyle satışlarım devam ediyor arkadaşlar. Herkesin bitkisini bugünden itibaren paketlemeye başladım. İnşallah bu videomu bugün yayınlayabilirim, yetiştirebilirim diye düşünüyorum. Yetiştiremezsem artık yarına sarkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Burayı da paketledim. Bir de kiminkini paketledim? Salih Hanım'ınkini paketledim arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Salih Hanım'ınkini de paketledim. Şöyle sağlam bir paket yaptım. Onun da 3 tane büyük 100 TL'lik bitkileri vardı. Onları da hazırladım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar paketlemeye. Arkadaşlar burası da Sibel Hanım'a gidiyor. Hep gösteriyorum. Bugün de <laughs> kargolama gününde göstereceğim. Şöyle çok güzel bir kanariydi galiba bu. Kanarı bitkisi altı böyle bebekli arkadaşlar. Full, full bebekli. İlk paylaştığımda Sibel Hanım istemişti bunu zaten. Şöyle çok güzel bir renk tonu var ve taş gibi bir bitki arkadaşlar. Şöyle bir bitkisi daha var. Şöyle bir bitkisi daha var. Bu Pink Witch'in red olanı arkadaşlar. Tam özel türü. Onu da kaptı. <laughs> Çok güzel bir formda ve güzellikte. Şöyle bir türü aldı. Şu tür de çok güzel. Herkes bundan çok istedi arkadaşlar. Özellikle bunlardan Sibel Hanım'ın bitkilerini çok beğendiler. İnşallah bunlardan da bulursam getirttireceğim tekrar. Bu da 200 TL'ydi ve çok uygundu. Şöyle bir debisi var arkadaşlar. Şöyle bir ciğeri var. Kocaman bir ciğerdi bu. Tam bir renk almadı arkadaşlar. Çünkü susuz ve toprağı değişmedi. Şöyle bir dikenler tacı vardı kendisinin. Dikenler tacını da şöyle dikmiştim. Böyle saksısıyla göndermeyi düşünüyorum. İnşallah dökülmeden gönderebilirim. Çiçekleri soldu biraz ama geldiğinde inşallah yeni yeni çiçekler verecek. Dikenler tacı biliyorsunuz yer değişikliği sebebiyle böyle çiçeklerini dökebilme ihtimali oluyor ama hiçbir sorun problem olmayacaktır. Çünkü benimkiler de döktü. Yenilerini çıkartıyor. Sibel Hanımcığım güzel günlerde büyüt inşallah, sağlıklı sıhhatli bir şekilde büyüsünler. Biliyorsunuz hepimiz çok kayıp yaşadık. Videomun başında da önceki videolarımda da gösterdim kendi bitkilerimi. İnşallah bundan sonra kayıpsız, zararsız, ziyansız bir şekilde büyütürüz. Evet Sibel arkadaşım, güzel günlerde büyüt, bitkilerini gönderiyorum canım.
Evet, burası da arkadaşlar Remziye ablamın kargosunu hazırlayacağım şimdi. Şöyle kocaman dev kafalardan almıştı. Bir bebek burada var, bir bebek arka tarafta var. Şöyle göstereceğim. 100 TL'ydi bunlar. Çok güzel türler arkadaşlar. Şimdi onun paketini de yapacağım. Şöyle opalina almıştı. Şöyle göstereceğim. İki başlı, iki kafalı. Yani iki kök ayrı ayrı aslında arkadaşlar o. Şöyle durmuyor da ya. Vallahi şöyle koyuyorum ama bir türlü durmuyor. Yatırayım. Sonra şöyle çoklu çoklu arkadaşlar perlevanlarım gelmişti. Son adetlerim kalmıştı. Onlar da bitti artık. İnşallah bir daha gelir mi bilmiyorum. Gelirse kaçırmayın. Şöyle şu koca kafaların büyük devlerinin polluxlarından gelecek. O da sınırlı sayıda. İsteyenler olursa onları ekletirim. Remziye ablam 4 pakette gübre istemişti. Şimdi bunların paketini yapacağız arkadaşlar. Sonra paket yapmaya <laughs> devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. <laughs> Şunu şöyle kovanın içine oturtmuştum ben. Bakın o kadar güzel şuradan pembelikleri gelmiş. Bunun çok güzel olmuş bu ya. Ay, bayıldım ben buna. Nasıl güzel bir şey, pembiş pembiş tüycükleri var. Evet arkadaşlar, kargolarımın bir kısmını çıkardım. Çoğu bir kısmı duruyor daha. Bildiğiniz üzere ödemesini yapanların ilk önce gidecek olan kargolar vardı. Onları bir posta gönderdim arkadaşlar. Kalan postalarım var. Onları da bugün kargolamayı düşünüyorum. Yarın inşallah yeni çiçekler gelecek. Yarın yeni çiçekler gelirse paylaşım yaparım. Elvan Hanım, benim kargoyu çıkartmayın. Hani ödemesini yapanlara söylüyorum. Kargomu çıkartmayın. Ben ekleme yapacağım diyenler olursa tabii ki çıkartmam arkadaşlar. Bekleriz. Kalan kısımlar az bir şey kaldı zaten arkadaşlar. Şu yoncalar tamamen bitmişti. Şurada şu kızlarım var biliyorsunuz. Dekoratif yapraklı olan fıstıklar var. Onlar da güzelleşmiş. Onlar satışta. Şöyle dua çiçekleri var. Bu dua çiçekleri arkadaşlar, bunun arkası tamamen mor. Çok harika bir rengi var. Bakar mısınız? Bir de çok da uygun. Böyle kocaman kocaman dua çiçeği. Şöyle 2 4 tane yaprağı var mevcut. Bu da yeni geldiği için bunun yaprağı da güzelleşecek. Şöyle biliyorsunuz gece bunlar yapraklarını kaldırıyorlar. <laughs> Gündüz açıyorlar arkadaşlar. Çok güzel. Uyku yoncaları da aynı şekilde. Onun için uyku çiçeği diyoruz, dua çiçeği diyoruz. Arkadaşlar onları bir göstereyim istedim. Şöyle Pink Prensesim var. 225 demiştim buna. Şöyle şu var arkadaşlar 200 liraya.
Pink Prenses. Şöyle aglonemalar var. Arkadaşlar 130 TL'ye iki dallı, çok güzel. Bunlarda herhangi bir sorun problem yok. Büyük olanın yaprakları biraz hasar almıştı biliyorsunuz. Şöyle bunlar da 130 TL. Büyük aslında, küçük değiller. İsteyenler varsa ekleriz. Yine şöyle dekoratif yapraklı, bakın pembe çizgileri olan bir dua çiçeğim var. Bu da 150 TL'den satışta arkadaşlar. Şöyle aglonema var dedim. Şu aglonema da 400 TL'den 3 tane gövde var arkadaşlar. 3 gövdeli. Şunlar gitti. Şu episkiyalar gitti. 2 tane kaldı arkadaşlar episkiya. Şu kızdan var arkadaşlar. Şöyle 300 TL. Bu da kocaman kocaman. Yine bir tane daha aglonemam var dedim. Şöyle arkadaşlar aglonema. Bu da kaç paraymış? 350 TL. Şöyle büyük bayağı arkadaşlar. 350 TL. Bunun bakımı kolay arkadaşlar. Bu aglonemanın bakımı kolay. Kolay bakılabilir bir aglonema. Hassas olandan değil. Şöyle çok güzel. Yaprak yapısına bakar mısınız? Yeşilliği çok muhteşem. Benim kızım açıyor. Bakın ilk açtığında pembe gibi duruyor. Biraz da güneş görmesi gerekiyor tabii. Pembe gibi duruyor. Bu alacalı olan mıydı ya? Şu alacalıydı galiba. Bu da yağlı kırmızıydı. Sonra rengi iyice koyulaşacak arkadaşlar bunun. Bakın böyle içten çiçek çıkarıyor bu da. Dönüyor dönüyor. İçten çıkarıyor. Bunlar böyle para kadar büyüklükte. Şu da açıyor bakın arkadaşlar. Bu da açıyor. Bu kızım da. Bu kızım hangi renk bilemedim. Şöyle. Dediğim gibi burada daha kargolarımız var. Şöyle <laughs> bitmedi, bitiremiyorum. Masamın üstü böyle kirlendi haliyle, çok normal. Şu kızıma bakın. Tatlı kızım. Çok tatlı. Çok bayılıyorum buna. Şurada kalan türlerimiz var arkadaşlar. İsteyenler varsa son İtallerden bunlar kalmıştı. Şöyle. Şu büyükler, şu büyük 200 TL'ydi. Şu küçükler, bir tık küçükler 150 TL. Bunlar 5,5'luk saksıdan büyük arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ondan sonra şu vardı. Şöyle şu 200 TL arkadaşlar. Şunlar vardı. Bunlar benim donmuş arkadaşlar. Bir tanesini kendim ayıracağım. Eko dediğim tür, böyle renklenen tür. Çok güzel oluyor. Bunlar da 150 TL. Şöyle göstereyim. 150 TL. Bunun bir tık büyükleri vardı. 200'e satmıştım. Onlar küçük kaldı. Şöyle 100 TL'ye şu kızım var.
Şunları 75 TL yaptım. Agavoides türlerinden arkadaşlar, lipstick. Agavoidesler de çok güzel renklenen türlerdir. Bunların da tür tür renkli olanları var biliyorsunuz. Bunlar da harika bitkilerdir. Şöyle uç tırnakları bunun tamamen mor oluyor. Şöyle bakın. Şu. Bunu da şeye ayırdım galiba. Hanife ablamındı. Hanife ablamın da burada bitkileri var. Firet istedi. Şu çikolata kızdan istedi. Şunu istedi. Bunlar Hanife ablanın. Burası da zaten Buket ablamındı. Şurada da var Hanife ablamınki. Şurada Hanife abla seninki. Onları nasıl yapsak? Şöyle ayıralım Hanife ablamınkileri. Karışmasın. Şu pembe grapto demiştim. Bu da Hanife ablamın. Şu çikolatalardan istemişti. Bunlardan artık elimde kalmadı zannedersem. Ama yeni gelecek çiçekler arasında yeniden buldum, getirtiyorum arkadaşlar. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur diye düşünüyorum. Şurası Hanife ablamın. Şöyle arkadaşlar. Şöyle Hanife ablamın. Şunlar vardı. Kendime dikeceğim dediklerim. Şunları. Şu çok güzel bir tür. Ben bayıla bayıla aldım. Full bebekli. Bir de şunu kendime dikeceğim. Bu da özel türlerden arkadaşlar. Bakın bir tık açılmalar oldu ama sorun yok. Şöyle çizgili çizgili oluyor bu. Çok güzel tür. Şöyle bakın arkasında çizgili iki renkli bir tür bu da. Şurası. <laughs> Filiz abla, Filiz abla seninkileri göndereyim mi yoksa yeni gelecek türlerden bakacak mısın? Canlı yayın açmayı düşünüyorum. Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Canlı yayın açmayı düşünüyorum. Şu Ramazan'ın ilk haftası olabilir belki arkadaşlar. Duruma bağlı olarak bilemeyeceğim. Ona göre hareket edeceğim. Şurada çiçek açacak. Evet, şimdi bir de bana gelen küçük gönlü güzel ablamın bir hediyesini paylaşacağım. Evet arkadaşlar, hep ben kargo gönderecek <laughs> değilim ya, biraz da kargo <laughs> alayım. Şimdi arkadaşlar bunlar ne? Bunlar belki bir aydan fazla olmuş olabilir, bilmiyorum ama bir türlü çekimini yapamadım. Bunlar Remziye ablamın bana gönderdikleri cicişler, hediyeler. Kendisine teşekkür ettim ama bir de kanalımdan da teşekkür etmek istedim. Kendisini de çok seviyorum. Desteğini asla esirgemiyor. Allah razı olsun. Dedi ki Elvan dedi, hani oğlanlara dedi havlu koyacağım. Üçüne de çeyizine korsun dedi. Abla gerek yok falan dediysem de bir türlü <laughs> ikna olmadı. Allah razı olsun. Gerçekten çok gönlü yüreği zengin bir ablam diyeyim.
Çok sağ olasın ablacığım, ellerine emeklerine sağlık. Allah gönlünün muradını versin diyeyim. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle iğne oyası görüyor musunuz? İğne oyasıyla yapılmış havlular göndermiş. Şöyle hafif kadifemsi, çok güzel. Böyle kenarları işlenmiş arkadaşlar. Kenarları böyle iğne oyasıyla işlenmiş. Tam 3 tane. Benim 3 tane oğluşum var biliyorsunuz. Tam 3 tane hazırlamış, göndermiş. Kargo ücretini de kendi ödemiş. <laughs> Ablacığım vallahi çok mahcup ettin beni. Bir gönderdi arkadaşlar bir posta. İkinci postayı tekrar göndermek istedi. Ablacığım hani gerek yok dediysem de asla <laughs> ikna olmadı. Beni ikna edinceye kadar <laughs> uğraştı. Allah razı olsun. Ama şunlara bayıldım arkadaşlar. Bunlarda o kadar büyük bir emek var. O kadar emek var ki yani gönlü zengin ablacığım benim. Allah senin ne diyeyim yani istediğin her şeyi versin sana da Rabbim diyeyim. Yerini kat kat doldursun. Çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar? O kadar da güzel işlenmiş yani. Harika. Şöyle bakın bana bir çorap koymuş kalıncana. Şöyle eşime bir <laughs> çorap koymuş. Çok güzel böyle kalın yünlü bir şey. Çok güzel, bayıldım. Sonra ikinci bir posta daha gönderdi arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Bir tane daha şöyle havlu koymuş. Çok güzel. Rengi çok hoşuma gitti. Ondan sonra şöyle hani bunları pek açmayacağım ama şöyle iç çamaşırı koymuş. Şöyle bir tane de şundan koymuş. Bir arada da <laughs> Remziye ablamın gönderdiklerini göstermek istedim sağ olsun. Semra ablam vardı. O da oğluşuma ceket örüp göndermişti. Yüreğine sağlık. Çok göndermek isteyenler var ama hani arkadaşlar gerek yok. Gönlünüze yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Düşünmeniz yeterli. Ama dediğim gibi Remziye ablam <laughs> asla ikna olmadı. İkna olmayınca dedim tamam abla, gönlünden ne geçiyorsa onu gönder. Yani bir de seçmemi istiyor. Ya seçemem arkadaşlar yani. Zaten çok var hepsinden bende. Allah razı olsun. Hediyenin küçüğü büyüğü olmaz biliyorsunuz. Gönülden gelen hediye benim için çok kıymetli bir hediyedir. Ufağıydı, büyüğüydü. Hiç fark etmez benim için. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum ablacığım. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum. Evet, şimdi burada bitireyim arkadaşlar. Videomun sonuna eklemek istedim ama umarım sonuna kadar izlemişsinizdir <laughs> diye düşünüyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olup beğeni, yorum yaparsanız mutlu olurum arkadaşlar.
Kanalımın daha da fazla kişilere ulaşmasını sağlarız bu sayede. Eğer kanal profilimi olsun, videolarımı olsun başkalarıyla da paylaşırsanız daha da iyi olur kanalımın büyümesi açısından. Evet, sipariş vermek isteyenler olursa arkadaşlar biliyorsunuz Instagram hesabımı ve WhatsApp numaramı yorumlar kısmına bırakıyorum, başa tutturuyorum arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ben size özelden yardımcı oluyorum her konuda. Beni de takip edenlere, yorum yapanlara, beğeni atanlara buradan çok çok teşekkür ediyorum. Videomu da sonlandırıyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.